Ortak değerlerle örülecek bir geleceği sağlamanın ön koşulu, insan onuruna dayanan temel hakların korunması. Bu ilkeyle Avrupa Birliği'ne üyelik yolunda ülkemizde temel haklar, İ P A projeleriyle her geçen gün daha da güçleniyor. Projelerimiz, temel haklar alanında kurumsal kapasitenin güçlendirilmesi, kurumlar ve paydaşlar arası işbirliğinin güçlendirilmesi ve kırılgan grupların korunması alanlarına odaklanıyor. Bu kapsamda, temel haklar alanındaki yasal ve düzenleyici çerçevemizi Avrupa Birliği standartlarına uyumlu hale getiriyor, insan hakları alanında çalışan kamu kurumlarıyla tüm ilgili paydaşlar arasındaki işbirliğini güçlendiriyoruz. Toplumsal olayların yönetiminde özgürlük, güvenlik dengesinin korunmasına ilişkin kurumların kapasitelerini güçlendirdik. Türkiye'de Avrupa İnsan Hakları standartlarının etkili bir şekilde uygulanmasına katkıda bulunmayı amaçladık. Şiddet mağduru çocuklara daha iyi hizmet sunulması için çalıştık. Kolluk kuvvetlerinin görevlerini ifa ederken insan haklarına saygıyı esas alarak hareket etmesi hedefiyle vatandaş dostu, kolay erişilebilir, bağımsız bir şikayet sistemi kurduk. İç güvenlik kuvvetlerinin sivil gözetim ilkeleriyle uyum içinde işleyişini sağlamaya yönelik yasal çerçeveyi güçlendiriyor, vatandaş odaklı güvenlik hizmetlerinin anlaşılmasına katkı sunuyoruz. Ülkemizde hak arama kültürünün yaygınlaştırılmasını ve vatandaşlarımızın idareden kaynaklı şikayetlerinin daha hızlı çözüme ulaştırılmasını hedefliyoruz. Ortak değerler, temel hak ve özgürlüklerle uyumlu bir okul kültürünün eğitim sistemimize entegre edilmesi için eğitim sürecinde yer alan aktörlerin demokratik kültürlerini geliştirmeye çalışıyor, demokratik okul anlayışına yönelik farkındalık oluşturuyoruz. Temel hakları korumanın gelecek kuşaklara olan en büyük sorumluluğumuz olduğuna inanıyor, herkes için hak temelli projeler yürütüyoruz. Biliyoruz ki değerlerimiz ortak, geleceğimiz ortak.